Arkadaşlar hepinize merhabalar. Tatil sürecine, daha doğrusu uzaktan eğitim sürecine girmeden önce sizlerle en son 17. föyde kalmıştık. Çemberler ve daire konusuna giriş yapmıştık. Çemberin temel elemanlarını işliyorduk. Eğer önünüzde föyleriniz yoksa sizler de hemen videoyu duraklatıp önünüze föylerinizi alın. Hep birlikte kaldığımız yerden devam edelim. Özellikle şunu belirtmek istiyorum ama çemberler konusunda bilgisayarda yazmak biraz sıkıntılı olabiliyor. O yüzden benim söylediklerimi çok iyi dinleyip siz de benimle beraber yazarsanız daha iyi olur. Yani bazen şekillerde karışıklıklar olabilir. O yüzden sizin de benimle aynı anda yazmanız önemli olacaktır. Zaten çok karışık olduğunu düşünürsem tekrar en baştan hepsini silip baştan çözeriz zaten. Hadi bakalım 17. föyden şöyle genel bir tekrarla başlayalım. Örnekleri çözmeyeceğim tabii ki de, çözmüştük çünkü. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama bir kuralları hatırlayalım istiyorum. Hemen şurayı bir büyütelim. Bakalım çember neymiş? Çemberin ne olduğunu zaten biliyoruz. Bir düzlemde sabit bir O noktasına uzaklığı sabit ve R birim olan noktalar kümesine çember deniyordu. Çemberde sonsuz tane yarıçap vardı. Bu küçük detayları atlayalım. Asıl önemli olan kısmımıza gelelim. Kesenin ne olduğunu hatırlıyorduk. Çember üzerinde bulunan iki noktadan geçen doğruya kesen deniyordu. Kiriş de aynı şekilde çember üzerinde bulunan iki nokta birleştiğinde elde edilen doğru parçasına deniyordu. Önemli olan şu vardı. Çemberde en uzun kiriş çaptı. Merkezden gelen kirişe çap deniyordu ve uzunluğu 2R idi. Çember ile teğet neydi? Çember ile kesim noktası bir eleman olan doğruya teğet deniyordu. Yani tek bir noktada doğrunun çembere değmesi gerekiyordu. D doğrusu teğet doğrusudur demişti. Bunları zaten işlemiştik. Bakalım yay neydi? Çember üzerinde bulunan iki noktayı çember üzerinden birleştiren noktalara da yay deniyordu. AB yayını nasıl gösterildiğini yazmıştı. Okurken de AB yayının ölçüsü diyoruz. Eğer başına M koyarsak, eğer başına mutlak değer sembolünü koyarsak da yayın uzunluğunu ifade ediyordu bize. Örnekleri çözmüştük, dediğim gibi örnekleri atlıyorum. Çemberde kirişin özellikleri nelerdi? Merkezden kirişe indirilen dikme, kirişi ve sınırladığı yayları ortalardı. Bunu zaten çok iyi biliyorduk, söylemiştik. Örneğimizi atladık hemen, bunları çözdük çünkü. Eş kirişler eş yayları böler demişti. Tabii ki de kirişin uzunluğu birbirine eşitse yayların ölçüsü ve uzunluğu da birbirine eşit olacaktı.
Merkeze yaklaştıkça kirişin uzunluğu da artardı. Sonuçta ben en büyük kirişin çap olduğunu biliyorum. O zaman merkeze yaklaştıkça kirişin uzunluğunun artacağını da zaten kolaylıkla tahmin edebiliyoruz. Bunun ispatını zaten derste yapmıştık hatırlarsanız. Örneğimizi geçtik. Hemen bakalım önce şuraya, bir öncekine. Paralel kirişlerin arasında kalan yayların ölçüleri birbirine eşittir demiş. Paralel kirişlerin arasında kalan yayların ölçüleri birbirine eşittir. Eğer AB CD'ye paralel ise AD'nin uzunluğu BC'nin uzunluğuna eşit ve AD yayının ölçüsü BC yayının ölçüsüne eşittir dedik. Merkezden teğete indirilen dikme değme noktasından geçer dedi. Bunu da biliyorduk zaten. Bunları sadece hatırlatmak adına yapıyoruz. Örneklerimize geçtik. Bizim için önemli olan zaten merkez açı, çevre açı vardı. Merkez açı neydi? Köşesi çemberin merkezinde olan açıya merkez açı denirdi. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Bizim için önemli olan detay burasıydı. Burası mesela 30 derece ise, hemen şöyle yazalım. Burası 30 derece ise ne olacaktı? AB yayının ölçüsü de kaç derece olacaktı zaten? 30 derece olacaktı. Merkez açı da birbirine eşitti. Peki çevre açıda ne vardı? Hatırlıyoruzdur zaten. Eğer burası 30 derece ise AC yayının ölçüsü ne olacaktı? 60 derece. Onun iki katı olacaktı. 60 dereceydi. Merkez açıda direkt gördüğü yayın ölçüsüne eşit. Çevre açının ölçüsü ise gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşitti. Örneğimizi çözmüştük yine. Bunları geçiyorum hemen. 8. örnek. Atladık. Teğet kiriş açı. Bunu da söylemiştik zaten. Köşesi çember üzerinde olan bir teğet ile bir kirişin kesim noktasındaki açıya teğet kiriş açı deniyordu. Bir sonraki örneklerimizde bu özelliği kullanacağız. O yüzden şimdiden hatırlasak iyi olur. Eğer teğet ise buradaki açım A derece ise AB yayının ölçüsü ne olacaktı? 2A olacaktı. 2 katından 2A olacaktı. Burada bana bir özellik söylemiş. Aynı yayı gören çevre açı ile teğet kiriş açının ölçüsü birbirine eşittir demiş. A'ya 2A'ydı. Bakıyorum şurayı çizdiğim zaman da çevre açı olduğu için burası da ne olmak zorunda zaten? Yarısından A derece gelmek zorunda.
Bu özellikleri söylemiştik zaten. Kirişler dörtgenini söylemiştik aynı şekilde. Hemen bakalım. Yeni konumuza geçelim yavaş yavaş. Bu soruları çözmüştük. İç açıya hiç giriş yapmamıştık. En son burada kalmıştık. Hadi bakalım yeni konumuzdan devam edelim. İki kirişin açısının arasındaki açıya iç açı denir. Ölçüsü gördüğü yayların ölçülerinin toplamının yarısına eşittir demiş bana. Şuradan renkli bir farklı bir renk alalım. Mesela burası x olsun. Burası da y derece olsun. A'nın ölçüsü ne olacak? Sonuçta hem BC yayını görüyor A, hem de aynı şekilde ters açıdan dolayı AD yayını görüyor. O zaman ben şunu diyorum. A eşittir x artı y bölü 2 diyeceğim. İç açıda şunu söyledik. Gördüğü yayların ölçülerinin toplamının yarısına eşitmiş. Hemen altındaki örneğimize bakalım. Kaydırabiliyor muyuz yukarı? Şöyle büyütelim biraz. Tamamdır. Kalemimizi de aldık tekrardan. Bana demiş ki AEB'nin ölçüsü 48 derece. CD yayının ölçüsü eşittir. CD nerede? Burada. CD yayının ölçüsü eşittir. AB yayının ölçüsü artı 20 derece olduğuna göre AB yayının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi ben AB'yi de bilmiyorum, CD'yi de bilmiyorum. AB yayına şuradan X diyelim mi? AB yayına X dedim. O zaman CD yayı ne olacak otomatik olarak? X artı 20 mi gelecek bana? İç açıda ben şunu biliyordum. Gördüğü yayların ölçülerinin toplamının yarısına eşitti. Elimde bir 48 derece X yayını görüyor. AB yayını görüyor. Ölçüsü X derece. Bir de CD yayını görüyor. Ölçüsü kaç derece? X artı 20 derece. Bunların toplamının yarısına eşitti. Hemen topladım. 2'ye böldüm. Kaça eşit oldu bunlar? 48'e eşit olacaktı. Açıya eşit olacaktı. X ile x'i topladım 2x. 2x artı 20 kaça eşit oldu? 2x artı 20 kaça eşit oldu? 96'ya eşit oldu.
20'yi karşı tarafa attım. Buradan bana ne geldi? 2x eşittir 76 geldi. Eksi 20 olarak karşı tarafa attık. Her tarafı da 2'ye böldüğüm zaman x bana ne gelecek? 38 gelecek. Hemen bir sonraki örneğimize bakalım. Birazcık küçültelim ekranımızı. Dış açı demiş bu sefer de bana. İç açıda tekrar söylüyoruz. Gördüğü yayların ölçülerinin toplamının yarısına eşitti. Dış açıda neymiş? İki kesenin arasındaki açıya dış açı denir demiş. Ölçüsü gördüğü yayların ölçüleri farkının yarısına eşittir. Bu sefer ne yapmış bana? AE yayının ölçüsünden BD yayının ölçüsünü çıkarmış, 2'ye bölmüş. Sonuçta A açısını gördüğü yaylar hem BD hem AE. Tekrar diyorum, AE yayının ölçüsü eksi BD yayının ölçüsü bölü 2 demiş. Yani iç açıda toplayıp 2'ye bölüyorum. Dış açıda çıkarıp 2'ye bölüyorum. Hemen örneğimize bakalım. Bunlar kolay zaten. Önce bana sonuçlar demiş. Şöyle istiyorsanız bir tanesini ispatlayalım bunların. Hani hepsini tek tek ispatlamak bizim için uzun sürecektir. Ama en azından bir tanesinin mantığını anlayalım. Birincisinden başlayalım. BA ışını ve BC ışını teğet olmak üzere AC'nin ölçüsüne, AC yayının ölçüsüne beta demiş. Alfa artı beta 180 derece demiş. Şimdi ne yapacağım? Şuradan AC yayının büyük olan, geniş olan kısmına ben x diyeyim mi? Şu elimde var. X artı beta, x artı b diyelim, beta kaç derece olacak? 360 derece mi? 360 derece olacak. Aynı şekilde ben şunu biliyorum. X eksi b, x eksi beta daha doğrusu, bölü 2 alfaya eşit olacaktı. Dış açının tanımından x eksi beta bölü 2 alfaya eşit olacaktı. O zaman x eksi beta neye eşit olacak? 2 alfaya eşit olacak mı? Hiç yazmadan direkt çarptık. Benden yani şunu ispatlamam isteniyor. Alfa artı beta'nın 180 derece olduğunu. O zaman ben buradaki x'leri yok edeyim mi? Taraf tarafa çıkarma yapalım mı be? Şuradaki x'ler gitti. Beta'dan eksi beta'yı çıkardım. Eksi eksi artı oldu. Ne geldi? 2 beta geldi. 2 beta eşittir. Çıkarma yapıyordum, bunu unutmayayım. 360 eksi 2 alfa mı oldu?
Alfa artı beta'nın 180 olduğunu kanıtlamaya çalışıyordum. O zaman tekrar şuradan farklı bir renk alalım artık karışmasın. 2 alfayı karşıya attım. Ne geldi? 2 beta artı 2 alfa eşittir 360 derece oldu. İki parantezini aldığım zaman da beta artı alfa iki parantezinde 360'a eşit. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Alfa artı beta bana ne gelecektir? 180 gelecektir. Bunları dediğim gibi böyle ispatlamak uzun sürecek. O yüzden biz kural olarak bunları aklımızda tutalım kesinlikle. Şurayı tekrarlayalım. Alfa artı beta neye eşit olacakmış? 180 dereceye. Eğer bu bir yarım çemberse bu sefer alfa artı beta şekilde gördüğünüz gibi ikinci özellikten bahsediyoruz. Bu sefer alfa artı beta neye eşit olacak? 90 derece. Eğer tam bir çember varsa elimde alfa artı beta 180'di. İkinci şeklime baktığım zaman yarım çember varsa alfa artı beta neye eşit olacaktı? 90 derece diyoruz. Bunları kesinlikle aklımızda tutalım. Bakıyorum aynı şekilde D teğet olmak üzere. Bunlarla alakalı zaten ilerleyen yerlerde örneklerimiz olacak. D teğet olmak üzere AC yayının ölçüsü artı AB yayının ölçüsü 180 dereceye eşitmiş. Eğer D doğrusu her iki çembere de teğetse şu arada kalan yayların hemen çizelim tekrar. Zaten maviyle göstermiş gerçi. Arada kalan yayların ölçülerinin toplamı 180 derece eşit oldu. Dördüncü şeklime baktım. Eğer 3 tane çember birbirine teğet ise bu sefer yine hepsinin arasında kalan yayların uzunluklarının toplamı 180 derece eşit oldu. Zaten farkındaysanız hep 4 özelliğin 3'ünde 180 derece eşit oldu. Bir tanesinde de yarım çember olduğu için 90 derece eşit oldu. Kolaylıkla aklınızda tutabileceğiniz özellikler bunlar. Hemen bir sonraki kısmımıza geçtik. Şimdi örnek 13. Önce siz bir deneyin isterseniz videoyu duraklatıp çözemezseniz hep beraber çözeceğiz zaten. Şekilde AD yayının ölçüsü 84 dereceymiş. Kolaylıkla çözebileceğiniz bir soru. APD'nin ölçüsü de 22 dereceymiş. BC yayının ölçüsünü soruyor bana. Bakıyorum. Şuradan APD dış açımı neydi dış açıda? İç açıda toplayıp ikiye bölüyordum. Gördüğü yayların ölçüsünü toplayıp ikiye bölüyordum. Dış açıda da ne yapıyordum? Çıkartıyordum birbirinden ikiye bölüyordum. Şuraya x diyelim biz.
Bize sorduğu BC yayının ölçüsüne x dedim. Ne yapacağım? 84 eksi x bölü 2 eşittir 22 olacak. Karşı tarafa çarpım olarak attım hemen. O zaman 84 eksi x eşittir 44 mü oldu? Tekrarlıyorum. Normalde 84 eksi x bölü 2 eşittir 22 demem gerekiyordu. Ama ben direkt karşıya çarpma olarak gönderdim onu. 84 eksi x eşittir 44 geldi. X buradan ne gelecektir zaten? 40 gelecektir. Kolaylıkla çözebileceğiniz bir soruydu bu. Hemen bir sonrakine bakalım. 14. sorum. Yine aynı şekilde bütün sorularda videoyu duraklatın. Önce kendiniz bir çözmeye çalışın. Ondan sonra hani çözseniz de videonun devamını zaten izleyin. Belki başka bir mantıkla çözmüşsünüzdür. Çözemezseniz de zaten kesinlikle izlemeniz taraftarıyım. O merkezli AB çaplı yarım çemberde CD ışını çembere D noktasına teğet, AD'nin uzunluğu DC'nin uzunluğuna eşit olduğuna göre DCA'nın ölçüsünü bize soruyor. A alfa olarak vermiş, ölçüsünü soruyor. Şimdi ne yapalım, ne edelim bir bakalım sorumuza. Önce şunu söyleyebilir miyiz biz? Burada bana DCA'yı alfa olarak vermiş. İkiz kenar olduğuna göre demek ki DC DA'ya eşitse o zaman ben şuraya da yani DAC'ye de alfa diyebilir miyim? Dedik bile. Ondan sonra bakıyorum ne yapabilirim soruda başka. Şurada iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olacak mı? Yani alfa ile alfayı topladım. Şurada D açısının dış açısından elimde ne geldi? 2A mı geldi? Belki bir 10 dakika önce size şunu söylemiştim. Teğet kirişi ilerleyen sorularda kullanacağız diye. Bakıyorum D noktasında teğetti. O zaman ben buraya teğet kiriş açı diyebilir miyim? Neydi özelliğim? İki katı olmasıydı. Açının iki katını alıyordum. Gördüğü yayın uzun ölçüsüne eşitti. Hemen buraya o zaman ben 4 alfa diyebilir miyim? Tamam. Buraya neyden dolayı dedik? Teğet kiriş açıdan dolayı dedik. İsterseniz defterinizin bir köşesine de yazın. Bakıyorum DAC, DB yayının ölçüsünü bulabilme şansım var mı? A, DAC neydi? Çevre açıydı. Alfa ise burası ne olacak o zaman? 2 alfa mı olacak? İki katıydı çevre açıdan. Demek ki ben şunu söyleyebilir miyim artık? Elimde yarım bir çember var. 4A artı 2A kaça eşit olacak yarım çember olduğu için?
180'e eşit olmak zorunda. Yani 6A eşittir 180 ise alfa kaç gelecek bana buradan? 30 gelecek. Her tarafı 6'ya böldüğüm zaman alfa eşittir 30 gelecektir. Yine de bir sorumuzu tekrarlayalım. Alfa derece zaten bana soru vermişti. Elimize hatta farklı bir renk alalım şuradan. Alfa'yı bana soru vermişti. Bir de bana DAC üçgeninde bir ikizkenarlıktan söz etmiş. O zaman DAB açısına da ben alfa diyebilir miyim? Eğer kenar uzunluklarım birbirine eşitse açılarım da birbirine eşit olacak tabii ki de. DB yayının ölçüsüne nasıl 2A dedik? Çevre açıdan dolayı gördüğü yayın uzunluğu yarısına eşitti. Demek ki burası A ölçüsünde ise DB yayının ölçüsü de 2A olacaktı. Peki şuraya nasıl 2A demiştik? Onu da bir hatırlayalım. İki iç açının ölçüsü bir dış açıya eşit olacaktı. Buradan 2A olarak bulduk kolaylıkla. Ondan sonra da ne dedik? Teğet kiriş açı dedik. Eğer buradaki açımın ölçüsü 2A ise DA yayının ölçüsü onun iki katından 4A olacaktı. Ondan sonra baktım hemen şurada AB yarım çember var elimde. 180 derece olmak zorunda hepsinin ölçüsü. 4A artı 2A eşittir 180 dedim. 6A buradan 180 geldiyse A kaç derece gelecektir? 30 derece gelecektir. Hemen bir sonraki sorumuza da bakalım. Kolay bir soru bu. Gerçekten çok kolay bir soru. Bakalım hemen. O merkezli DC çaplı yarım çemberde BA çemberi A noktasında teğet OCCB'ye eşit olduğuna göre, uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre ABC'nin ölçüsünü soruyor bana. Ne yapabilirim? Bir düşündüm, düşündüm, düşündüm. Elimde eksik bir çizgiler var belli. Şuradan O ve A'yı hemen bir birleştireyim dedim ben. Hemen birleştirelim O A'yı. Şöyle birleştirdik. Tekrar elimize kalemimize alalım. 90 derece olarak bir dikme indirdiğimi kabul ettim mi? Burası R. Sonuçta yarıçap. Burası da R. O zaman ben buraya da çift çizgi diyebilir miyim? Şuraya da R dedik. Buraya da R demiştik. Elimde bir 90 derecelik üçgen var ve kenar uzunluklarını biliyorum. Hemen bir özel üçgenleri hatırladım.
90'ın karşısında ne var elimde? 2R var. Bir tane açının karşısında da R uzunluğum var. Ve aklıma 90 30 60 üçgeni geldi. Bunu hepimiz biliyoruz. Eğer 30'un karşısı R ise 90'ın karşısı 2R idi. O zaman buradaki açım kaç derece olmak zorunda benim? 30 derece olmak zorunda. Hemen özel üçgenleri hatırladık, yaptık. Gençler, kalan kısmına bir sonraki videomuzda devam edelim. Bu ders bu kadar olsun. Görüşmek üzere.